Seren Serengil köpeği Noynoy'un fıtık ameliyatına ödediği on sekiz bin liraya isyan etti ve helali hoş olsun ama benim beş köpeğim daha var. Aylık veteriner mamaları, kuaför bakımları otuz bin lirayı buluyor. Veteriner ücretleri insanlara uygulanan e, rakamlar ile aynı dedi. İsyan etti. Haklıyken haksız duruma düştü. İşte bu, bu toplumdan kopukluktur. Sen kalkıp e, ödediğin on sekiz bin liraya isyan edebilirsin. Haklısın da bunu dillendirebilirsin ama ben ayda otuz bin lira köpeklerime para harcıyorum deyip hava yaptığın zaman amacının dışına çıkmış oluyorsun. İnsan biraz empati yapar. Daha bugün zamlardan konuşuluyor. İnsanlar beş bin lirayla sekiz bin lirayla nasıl geçineceğini düşünürken sen kalkıp köpeklerime otuz bin lira harcıyorum demek en küçük tabirle edepsizlik olmuş. Haklısın, gerçekten veterinerler korkunç rakamlar uygulamaya başladı. Bunu dillendirmen toplumsal bir e, farkındalık yaratabilirdi. Keşke bu şekilde konuşmasaydın diyorum ve siz